Evet arkadaşlar, şu an sarmaşığın başındayız. Bu gördüğünüz sarmaşık e, Eylül ayının sonu, Ekim ayının başı gibi açıyor burada. Kahramanmaraş Çağlayancerit, Küçükcerit köyünde. Şu an mesela bu arıların tek polen alabileceği kaynak bu sarmaşık.
Tohumu nereden dökülmüş kız bunu?
Maşallah böyle üstünde arı oğlu gibi oğul var yani. Yani çok fazla arı konuyor şu an.
Kokuyor kokuyor. Çiçeği kokuyor, kokulasana.
Koklarız teyzem.
Ha, çiçeği kokuyor. Daha yeni de ben kokusunu aldım.
Mis gibi kokuyor. Bizim daha su da var. Ay, ne güzel kokuyor.
Nasıl, bayağı arı konuyor mu buna?
Ha, ha dolu arı. Arı çok bal arısı çok ha.
Abo.
Tohumu şu da vardı, düştü düştü.
Kaç ay sürüyor bu böyle çiçekli kalıyor?
Bu son güzece kar, yani kar yağana da böyle kalıyor.
Kar yağana kadar böyle üstünde arı mı var bunun?
Yok, havalar soğudu mu çekiliyor.
Havalar soğudu mu bitiyorsun diyorsun ha?
He, ama bunun çiçeği tohumu dökene çıkana da kalıyor.
Valla maşallah bayağı güzel bir bitki bu ya.
He. He. Tohumu dökene da çiçeği kalıyor. Bunun suyu. He? Ne? Ne? Ha, çapa.
Kapı açık mı kapı?
He?
Kapıyı aç hele bir.
Açık kapını gel.
Şunu çekeyim ben de.
He. Ne yapıyor? Hı?
Şöyle.
Kapıyı aç.
Üstünde eşek arıları da var. Eşek arıları da bunlardan.
E, o şey kızıl arı. Biz ona kızıl arı diyoruz.
Aynen.
Eşek arısı bu olsa onu koymaz. Bal arısını öldürür koymaz. Kızıl arı o. Şunlar aşağı. Aha çek şu yandan da çek.
Teyzem çok güzel bir sarmaşık bu ya.
He.
İşte tüm her şey bitince arı geliyor bu sarmaşıktan bal alıyor, nektar alıyor.
He, her, yani her bitki bitti. Bu da çiçek, he, bu kalıyor işte, bu da çiçek açıyor.
Sade bu kaldı diyor ha. Aynen aynen.
İlk yazın bir açıyor. O yazın ilkbahar açtığı tohumlar tohumlanıyor. O işte.
Bir de sonbahar açıyor diyor ha.
He?
Peki ilkbaharda da böyle mi arı üstü bunun?
He, aynı aynı aynı. Aynı geliyor büyüyor.
Hmm.
Aynı geliyor buna. O tohumu döküldü işte. on beş gün oldu büyüyor açtı bu.
Şöyle Menekşe teyzemi de göstereyim.
Hı.
Zaten sarmaşığı diken bu teyzemiz.
Hı.
Böyle bu sarmaşığın olduğu yerlere arınızı bırakırsanız sonbaharda diğer bitkilerin kuruduğu zaman da arınız böyle güzel polen topluyor bundan. Arkadaşlar bunun e, macun kıvamında balın olduğunu da duydum. Ancak balını ben tatmadım. İnşallah nasip olursa arkadaşlardan sipariş verdim.
Güzel olur. Böyle kokuyor bu çubuk.
Bunun balından da almak nasip olur inşallah. Bunu orman kenarlarına, çevrenize, köyünüze dikerseniz bu şekilde arılığınızı güçlendirmiş olursunuz.
Ben hiç sohbet konuştu bu arada. Hiç
Şöyle her bir çiçeğinde üç tane, dört tane, beş tane, Allah nazardan saklasın.
ellemiyorum. Ben şurayı dizdim ha, dünden şuraları şeyle yıktım, bastırdım hiç.
Şu an arılar resmen bunun üstünde canla başla çalışıyor. Son kış hazırlığı arkadaşlar bunlar.
Çiçek açtı da çalışmaz.
İnşallah bunun tohumundan da toplayacağım ben. İsteyen arkadaşlara tohum temin edebilirim yani. Bu sene sonunda. İşte ayaklarında böyle güzel polenleri görüyorsunuz bunun.
Ha benim ha şurada da var. Benim tavuk verdi. Soğuktan savruluyor diyor. Kolu yok, savruluyor diyor da soğuğa alttan vurdu mu savruluyor.